Abdullah bin Abbas radıyallahu anhüm'tan rivayet edildiğine göre, bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana, yavrucuğum, sana bazı ilkeler öğreteyim, dedi ve şöyle buyurdu, Allah'ın buyruklarını gözet ki, Allah da seni gözetip korusun. Allah'ın rızasını her işte önde tut, Allah'ı yanında bulursun. Bir şey isteyeceksen Allah'tan iste. Yardım dileyeceksen Allah'tan dile. Ve bil ki, bütün insanlar, toplanıp sana iyilik yapmaya çalışsalar ancak Allah'ın senin için takdir ettiği iyiliği temin edebilirler. Yine eğer bütün insanlar, sana zarar vermeye kalksalar ancak Allah'ın senin hakkında takdir ettiği zararı verebilirler. Çünkü artık kaderi yazan kalem yazmaz olmuş, yazıları değişmeyecek şekilde kesinleşmiştir. Tirmizi, Kıyamet, 59. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhüm'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, zulümden kaçınınız. Çünkü zulüm, kıyamet gününde zalime zifiri karanlık olacaktır. Cimrilikten de sakınınız. Çünkü cimrilik sizden önceki ümmetleri helak etmiş, onları birbirlerinin kanlarını haksız yere dökmeye, haramlarını helal saymaya sevk etmiştir. Müslim 1:56. Ebu Hureyre radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi ve şöyle dedi, ey Allah'ın elçisi! Hangi sadakanın sevabı daha büyüktür? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu, güçlü kuvvetli, sıhhatin yerindeyken, cimriliğin üzerinde, fakir düşmekten endişe etmekteyken, zengin olmayı ümit ederken verdiğin sadakanın sevabı daha büyüktür. Bu işi can boğaza gelip de falana şu kadar, filana bu kadar demeye bırakma. Zaten o mal varislerden şunun veya bunun olmuştur. Buhari, Vesaya 7. Ömer bin Hattab radıyallahu anhüm'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, eğer siz Allah'a gereği gibi güvenseydiniz, Allah, kuşları doyurduğu gibi sizi de rızıklandırırdı. Kuşlar sabahları kursakları boş olarak çıktığı halde akşam dolu kursaklarla döner. Tirmizi, Zühd, 33. Ebu Hureyre radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre, Resulullah, yedi helak ediciden kaçının, buyurunca sahabiler, ey Allah'ın Resulü! Bunlar nelerdir, diye sordular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a ortak koşmak, sihir, büyü yapmak, Allah'ın haram kıldığı bir canı haksız yere öldürmek, faiz yemek, yetim malı yemek, savaş meydanından kaçmak, evli, namuslu ve hiçbir şeyden haberi olmayan kadınlara zina isnat etmektir, buyurdu. Buhari, Vasaya, 23. Enes bin Malik radıyallahu anhüm'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, Allah, iyiliğini dilediği kulunun cezasını dünyada verir. Fenalığını dilediği kulunun cezasını da, kıyamet günü günahını yüklenip gelsin diye, dünyada vermez. Mükafatın büyüklüğü, belanın şiddetine göredir.
Allah, sevdiği topluluğu çeşitli belalarla imtihan eder. Kim başına gelene razı olursa, Allah ondan hoşnut olur. Kim de razı olmazsa, Allah'ın gazabına uğrar. Tirmizi, Zühd, 57. Ebu Bekre Nüfey bin Haris radıyallahu anhüm'ten rivayet edildiğine göre, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında bir adamdan bahsedilmiş ve orada bulunan bir kişi o adamı aşırı şekilde övmüştü. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yazık sana. Arkadaşının boynunu kopardın, buyurdu ve bu sözünü defalarca tekrarladı. Sonra da, şayet biriniz mutlaka arkadaşını övecekse, eğer söylediği gibi olduğuna da gerçekten inanıyorsa, zannederim o şöyle iyidir, böyle iyidir desin. Esasen onu hesaba çekecek olan Allah'tır ve Allah'a karşı hiç kimse kesin olarak temize çıkarılamaz, buyurdu. Buhari, Şehadet 16. Ebu Hureyre radıyallahu anhum'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Nesebe dil uzatmak ve yüksek sesle ölüye ağlamak, halk arasında yerleşmiş, küfür niteliği taşıyan iki huydur. Buhari, Menakıbül Ensar, 23. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ından rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Üç kişi bir arada bulunduğunuz vakit, başka insanlara karışıncaya kadar, içinizden iki kişi, diğerini bırakıp fısıldaşmasın. Çünkü bu fısıldaşma, o kişiyi üzer. Buhari, İstizan, 47. Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Ömer ve Enes bin Malik radıyallahu anhüm'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Ahdini bozan herkes için kıyamet günü bir bayrak dikilip bu falanın vefasızlık alametidir diye ilan edilecektir. Buhari, Cizye, 22.